Arılar bugün hayli sakin. Yine hızlıca bir bakayım dedim. Ama dışarıdan çok iyi polen nektar geliyor sanırım. Hemen petekleri sarkıtmaya başlamışlar. Şöyle sakince açalım. Normalde maskesiz kesinlikle açmam. Ama bugün biraz spontan gelişti. Şekil 1A'da gördüğünüz gibi şu an bir tane soktu. Hemen ilave peteğini koyalım ve yavaşça kapatalım. Bayağı da can yakıyor biliyorsunuz. Şunları örmüşler. Bunu da kapağını açık bırakmışız. Bunda ne vardı? Bunda... Ha yo, buna ilave yapacaktık biz. Yanlış kovana ilave yaptık arkadaşlar. Ona duman vermeden yaptık. Gerçi o da başlamış zaten. Bakın bu şekilde örmüş. Hemen bunun da ilavesini yapacağız şimdi. Araya koyardım ama maske olmadığı için biraz korkuyorum açıkçası. Çok da niye, yine de araya koyalım biz. Yine de araya koyalım, daha çabuk kabartsın. Evet, diğerini de kabartmaya başlamış zaten. Evet, sakince koyduk ve tamam, şimdi bunu bir ana üzerinde mi? Ana üzerinde görünmüyor ama yumurta bırakmış. Yumurta bırakmış. Burada mı? Burada da değil. Hemen seri bir şekilde temiz. Kapattık. Geçmiş olsun.